Şu an yayındayız Orhancığım.
Link var mı link?
Var var, link de var, dur. Kemal gelmedi mi hala ya? Sen davet yap o zaman, bir maç yap şunu. Kemal gelmedi mi hala ya? Sen davet yap o zaman, bir maç yap şunu.
Bakıyorum kardeşim linke.
Custom yapıyorsun aynen. Yayın linki geldi İstanbul grubuna.
Bakıyorum.
Set 1 yap ya onu. Ya da uzun gece uzun sabahçıyım dersen 3 bırak.
Ben sesi kısıyorum ki oyunun sesini sizden burada zaten duyuyorum.
Orhan senin sesin de videonun içinde geliyor bu arada.
Öyle mi?
Evet, biz seninle maç yaptık ya. Gelmek üzere searching for diyor. Sana bir okey gelmesi lazım. Unable to join dedi gene ya. Ay sizin işinize ya. Dur ben gönderiyorum. Sahayı değiştireceğim ya. Vallahi billahi sileceğim, az kaldı ya.
Tribünler tıklım tıklım. Bir tarafta FC Ricikli, diğer yanda Şehzadecibaşı. Bu maça yürek dayanmaz.
Oyunu baştan bir açıp kapatsana Kemal ya. Oğlum oyun nasıl kapatılıyordu ya? O, vallahi uygulamayı kapat. Ha.